Merhaba sevgili yaylar. Bugün 16 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün özellikle yakın çevre ilişkileriniz veya kendinize yakın gördüğünüz kişilerle olan ilişkileriniz, iletişimleriniz artış gösterebilir. Ay Kova burcunda ilerleyecek. Aslan burcunda ilerleyen Mars da özellikle sosyal konularda sizi destekliyor. İletişim trafiği artabilir ancak gün içerisinde bazı aksilikler olabilir. Sizin günlük hayatınızdaki hızınızı kesecek bazı engeller, iletişim cihazlarında karşılaşabileceğiniz sorunlar günlük hayatınızın temposunu biraz düşürebilir. Bugün konuşacağınız, tartışacağınız veya paylaşacağınız çok konu olabilir çevrenizdeki kişilerle. Ancak birçok konuda biraz havada kalabilir, netleşmeyebilir. Eğer kesin karar vermeniz gereken konular varsa bunu biraz ertelemeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 16 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sabah 11.20'de Mars'la karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay Mars karşıt açısı nedeniyle kendimizi özellikle sabah ve öğle saatlerinde gergin hissedebiliriz, huzursuzluk hissedebiliriz. Küçük sakarlıklara ve kazalara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonraki saatlerde Terazi burcundaki Merkür, Uranüs ve Plüton'la sert etkileşimlerde olacak. Bu da özellikle ilişkilerde bazı anlaşmazlıklar ortaya çıkarabilir. Denge ve uyumu bulmakta zorlanabiliriz. Gün içerisinde Ay boşlukta ilerleyecek. Özellikle öncü grupların Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçlarının ikili ilişkilerine, özel hayatlarında ve iş hayatlarındaki iletişimlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.